iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin on üçüncü sıra adayı Niyazi Mimaroğlu seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kampanya kapsamında Korya Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleriyle bir araya geldi. Kulüp için önemli bir söz veren Mimaroğlu, kendi el yazısıyla imzaladığı yazılı bir belgeyle milletvekili seçilmesi halinde kulübün resmi lisansının çıkarılması ve spor sahasının inşa edilmesi için girişimlerde bulunacağını taahhüt etti. Mimaroğlu bu projenin bir sonraki parlamento döneminde öncelikleri arasında yer alacağını vurgulayarak gençlerin spora yönelmesini destekleyeceğini belirtti.
Korya'nın melabini inşallah söz verdik ve yazdık ve belgeyle teslim edeceğiz Kaptan Amaniye ve kardeşlerimize. Herkes emin olsun. Korya mel'abi e, amanat yanımızda, sözümüze e, sahip çıkarıq ve herkes de bili bizim verdiğimiz sözler fiile çevrili inşallah gelecekte. Burada söz verdik belgeyle vetikat şeref e, Nadi Korya'nın heyetine yazmışık. Bu işe kalkacağız, yeri tahvil edeceğiz şebap adına ve para da taksis olacak ve Korya mel'abda açılacak.
Mimaroğlu'nun seçim turunun bir diğer durağı ise Kerkük-Bağdat Yolu Caddesi oldu. Burada esnaf ve Türkmen vatandaşlarla tek tek buluşan Mimaroğlu, seçimlerin önemine değinerek halkın demokratik sürece aktif katılım göstermesi gerektiğini söyledi. Vatandaşlarla samimi sohbetler gerçekleştiren Mimaroğlu, Türkmen milletinin güçlü bir temsile kavuşması için sandığa gitmenin tarihi bir sorumluluk olduğunu ifade etti. Bağdat yolu üzerindeki ziyaretleri sırasında yoğun ilgi gören Mimaroğlu, seçim kampanyası boyunca halkla doğrudan temas kurmaya devam edeceğini belirtti.